Geldi. Geldi bizim Titan. Şşş, upgrade'ini beğendin mi lan? Beğendim ama. Lan ne oldu? <laughs> O Titan Corn var ya. Evet. İnşallah iyi haberler vermişsin. Birincisi o upgrade almış ve ikincisi onu yerle bir ettim. Nasıl? Şöyle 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 vura vura onu öldürdüm. Öldürdüm mü? Yani öldürmedim. Kaçtı son anda elimden. Lan nasıl kaçtı? Biz o kadar upgrade'i sana boşuna mı verdik? Yani hayır da kaçtı, ben ne yapabilirim? Ya of. Ya niye kaçırıyorsun? Niye? Lan kolaysa sen kaçırsan sen yap. Küçük kafa. Adındır küçük kafa. Oğlum bak. Benimle düzgün konuş lan. Anladın? Hepinizi çekip bir koyarım var ya. Adam olun lan. Uf. La o bende de var. Sana hayırdır? Benimki daha büyük ama. E gel. Ben de çekerim oğlum, ne var bunda? La bizi çekiyorsun. Bizi çekiyorsun, bizi bize. Sana bizi çekiyorsun dedim. Lan bir dur sen de, tamam anladık. Oo, ne vuruyorsun be? Susmadın. Senden iki kat daha güçlüyüm oğlum. Seni yakarım. Ananı lan oğlum. La oğlum. Gerizekalı mısın lan sen? Niye bizim adamları yakıyorsun? Kafanı Lan beni de yakacaksınız. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Pardon kanka, yanlışlıkla elim kaydı. Elinin ayarına sok. Konuya devam edin lan. Boş boş kendinizi böyle kavga ettirmeyin. Vallahi hepinizi öldürürüm lan. Düzgünce şurada kalın. Anladınız mı lan? La kapat şunu, sarıldık. Sen çok konuşma lan artık. Seni var ya seni. He beni. Gel buraya. Gel sen. Sen kiminle konuştuğuna hiç dikkat ediyor musun lan? Gel lan buraya. Sen her zaman milleti böyle tutup çekiyordun değil mi? Gel. Gel sen, gel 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 gel. Gel lan gel. Ha, ah, bırak lan beni. Oğlum bırak lan. Bak bırak. Bak oğlum, senin için hiç iyi olmaz, bırak beni. Lan beni bırak. Lan bırak.
Ya kavga etmeyi bırakın lan. Sen dur lan. Sen bir dur. Ya sen bu aralar çok kaşınıyorsun ha. Haydır oğlum sen. Senin var ya seni. Oh. Seni yok ederim lan. Düzgün konuş lan benle. Oha oğlum, doktoru öldürdük. Git lan. Şuraya. Oh. Neyse. Ben onları öldürmeye gidiyorum. Doktor sen de. Hadi ya. Kaçın parazit. La oğlum niye herkes gitti? Parazit mi geliyor? Lan ne oluyor? Hayır, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Lan ne oldu buna? Ne oldu lan, doğruyu söyle. Titan Melon ne oldu? Söylesene. Titan Melon değil lan benim adım. Titan Corn. Titan Corn mu? Ne diyorsun lan sen? Düzgün konuş. Onlar bir kere bizim düşmanımız. Sen nasıl böyle konuşursun? Sen de öleceksin. Demek ki sen de düşman oldun lan bize. Sizi öldüreceğim. Aynen o hiç o kadar. La, parazit diyorlardı. Lan bu parazitlenmiş. Titan Melon parazitlendi. Allah.
Senin şeylerin bana işlemez lan. Bana işlemez. Bok işlemez. İyi iş çıkarttın Titan Melon. Aferin. Böyle bize itaat et. Bana itaat et lan. Tamam komutanım. Tamam. Evet, böyle komutanım. Ve onu öldür. Hepsi senin başının altından çıktı. Gebereceksin. Allah'ın. Git lan. Git. Hayır, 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 hayır. Hayır. Seni öldüreceğim Titan Melon. O işte o kadar kolay mı lan? Oo, kalkamıyorum. Kurtulamazsın. Yardım et, yardım et, yardım et. Hayır, yardım etme. Lan onun içinde hala Titan Melonluk kalmış. Biliyorum sen hala iyisin. Ama yapamıyorsun işte. Parazit nerede? Parazit esemde. Kendimi size kaptırmayacağım. Geber. Geber. Parazit çıktı. Çıktı. Lan çok kirlendi. Ne haber? Lan o tip ne? Piu. Öleceksin. Hayır, yapma yapma yapma. Aa, ne oluyor? Dur yapma. Yapma Titan Melon.
Niye lan? Niye yapmayayım? Sen bana yaptın. Allah. Ol. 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 Senin o kaşını gözünü kıracağım. Ve bu sefer de upgrade alamayacaksın. Yapma. Yapma. Ulan her şeyini kullanıp sana bir sürü şey atacağım. Gel lan buraya. Gel lan. Ve şimdi hazır ol lan. Hazır ol. 1, 2 ve 3. Hayır yapma. Gebereceksin. Oo. Yapma yapma yapma. Hayır. Hayır yapma. Yapma. Yapacağım. Ulan yapma. Ulan yapma mı? Senin kafanı gözünü kırarım ha. O, o, o. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh, oh. Oh, bir tane kolum koptu. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz olamaz. Oh, kolum. Oh, oh, yapma yapma. Yapma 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 yapma. Hayır. Hayır bacağım da koptu. Hayır. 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 Oh. Son bir gayretle kaçacağım. Oh, ne oluyor bana? Oh. Ah. Oh. Ah. Kaçamazsın. Geç şuraya. Oh. Hayır hayır. Oh. Hayır yapma. Oh. Oh. Ah. Hayır hayır hayır. Ulan ben de arkadan kaçarım. Hı. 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 Şu anda Titan Melon'u kurtuldu ve şimdi sizin titanınızı yok ediyor. Kalkma lan ayağa, kalkma. Hı.
Hoppa. Kalkma demedim mi lan ben sana? Lan çık. Ya, hayır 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 hayır. Allah'ım. Ya. Git lan. Gel lan sen buraya gel. Ulan siz kimsiniz? Sen de git lan. Oğlum siz kimsiniz lan? Allah'ım.
Ben
Hoppa.
o kadar romantik değilim. Yani işte romantik değilim yani anlamında.
Ne oldu? SGG. Bırak lan bizim adamları. Benim tek savunma kaynağım artık bu. Bizim bölgeye gitmem lazım. Çok hızlı bir şekilde arkamdan geliyor. Kaç. Kaç. Pumpkin Titan da geliyor, olamaz. Pumpkin Titan nereden çıktı? Piu. Oh geneden şeylerimi tak. Oh be, geneden şeylerimi taktılar. İyiyim. Bak o kim? Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Çünkü ben seni bulacağım. Ve buldum da. Bu. Sen kimsin lan? Ben Titan Pumpkin. La şimdi de başımıza Titan Pumpkin mi çıktı? Yeter artık ya, yeter. Neyse, bu en azından Melon Titan'dan güçlüdür. Gel lan buraya. Öyle diyorsun, ben Melon Titan'dan da güçlüyüm. Nasıl lan? O çok güçlü bir kere. Ondan daha güçlü olman imkansız. <laughs> İmkansız mı? Oluyormuş. Ama biz onunla dostuz. Bizi düşman yapamazsın. Yapmak istiyorum ben. Siz kimsiniz oğlum? Sen kimsin nasıl? Geri zekalı.
Ya oğlum düzgün konuş lan. Konuşmazsam ne yaparsın? Minnak boylu. <laughs> Minnak boylu, minnak boylu. Oh, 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 donduruyor lan bu beni. Lan bu beni donduruyor. Olamaz. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır, çekirdeğimi donduracak. Çekirdeğimi donduramaz. Hayır, çekirdeğimi dondurmasın. Çekirdeğimi dondurma. Çekirdeğimi dondurma. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, çekirdeğimi donduramazsın. Ne yapacağım lan ben? Hop, ben de geldim. Lan arkamda da titan şey var. Titan melon var. Lan. Hadi titan melon dostum, hadi. Sen de yap. Yapacağım. <laughs> Ne oldu lan? Minnak boy. Lan daha yeni kendimi iyileştirdim. Gidin lan. Yo, gitmiyoruz. Lan mallı konuşuyor kanka bu. Kanka ben böylelerini acımam. Direkt ben atarım. Hadi vur. Allah. Allah. Al hatta şunu da. Şunu da. Oh. Lan birisi önden birisi arkadan, ne yapacağım ben? Bir de şu şekilde. Hayır. Da oğlum arkamı nasıl koruyacağım? Koruyamayacaksın. Ulan. <laughs> Çok komiksin lan. Al. Al. <laughs> Ha. Öleceksin. Ah. Bana şey yapamazsın. Benim ateşim yetişmiyor ama. Allah'ım. Öleceksin. Diğer upgrade'leri de getirin lan.
Geldi. Ve şimdi ve evet. Ben Titan kalkamıyorum. Niye lan? Aha, bir şey oldu demek ki. Bir şey olmadı lan. Bir şey olmadı. Kalkamıyorum. Harbiden kalkamıyorum. Ben bir yerimi freezelemiştim çünkü. Neremi freezelemiştim lan ben? Her şey hareket ediyor ama burası hareket etmiyor. Şu an benim nerem freezelendi? Squid Game'in kafası. Bağırarak diyor bana. Tamam. Aha. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Hayır. Yapma. Yapmayın tamam lütfen özür dilerim. Size her şeyi söyleyeceğim. Sen kanka dur. Kanka dur. Belan sen dur. Durmayacağım. Dur dur. Ama dur bir şey diyecekmiş. Dur. Durun lütfen durun. Oh. Oh çok hasar aldım. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bak düzgün konuş. Yoksa senin kafanı gözünü kırarım oğlum. Sen niye böyle atarlı matarlı konuşuyordun? Söyle lan söyle, niye böyle atarlı konuşuyorsun sen? Amacın ne lan senin? Amacın ne? Amacım yok. Amacın yok mu? Düzgün konuş. Amacın nasıl yok lan? Senin bir amacın illa vardır. Hiç bilmiyoruz sanki. Sen neler yapıp yapmadığını. Bilmiyorsunuz. Niye bilmiyorsunuz? Sence? Çünkü beni bir dinlemediniz. Bir durun dedim size ben orada, değil mi? Evet. Ama siz durmadınız. Evet durmadık. Niye, ne yapacaksın? Ne yapacağım biliyor musunuz? Bak. Söyle artık. Ne yapacaksın? Kaçacağımı bilmiyorlar. Yapacağım şeyi söyleyeyim mi? Lan söyle artık, çatlatma lan bizi. Bak ayakta duramıyorum sinirden. <laughs> Çok alakası yok.
Ama çabuk söyle artık. Çünkü sinirlenmeye başlıyorum, anladın mı? Bak benim sinirli halimi gördün. Değil mi? Ah! Evet gördüm. Yani şimdi söyle bize. Hı. Şey söyleyeyim mi? Bay bay enayiler. Lan kaçıyor. Hı. Lan kaçtı. Sana dedim işte bırakmayalım diye. Hı. Kaçsana hazır oğlum. Gel lan buraya. Hayır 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 hayır. Hayır. Oo. Hayır çarpmayayım çarpmayayım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizce Titan Pumpkin nasıl? İyi yapabilmiş miyim? Yorumlara yazın. Dostum çok iyi dövdük. Bence de çok iyi. <laughs> Hı, hiç değil. Hemen duyursan. Siktiğimin kefosu ben. Vallahi çok iyi dövdük dostum. Bence de çok iyi dövdük dostum. Sizce arkadaşlar Titan Melon mu daha güçlü yoksa Titan Pumpkin mi? Yorumlarınızı aşağıda söyleyin. Sizce hangisi daha güçlü? Size bir şey söyleyeyim. Titan Pumpkin daha güçlü. Onu söyleyeyim size. Yani benim kararım Titan Pumpkin daha güçlü. Onu söyleyeyim. Çünkü bunu ben yaptım ama bunu ben yaptım. Ama Titan Melon da öyle kolay bir rakip değil. Şurada roket var ama Titan Pumpkin'de de var. Burada ne ateş atıyor. Buradan da böyle sıkıyor. Şu tuşu gereksiz. Şu tuşla da çekiyor. Titan Pumpkin'de bu tuşla lazer atıyor ama dondurucu. Bir gözünden ateş atabiliyor. Durun şunu çekeyim. Ne ateş atabiliyor. Bir de şuradan ışınlanma özelliği var. Bir de ışınlanabiliyor. Bakın. Bunu nasıl yaptığımı söylerim ben size. Bakın şurada bir tane şey var. Ona bastığımızda şuradan duman çıkacak. İyi izleyin. Bakın duman çıkıyor. Yetti lan. Allah. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı. Aa, yok lan bu. Evet, bay bay. Görüşürüz.